İrfan Tunka, Güngör Özkaya, Mike Norman. Hepimiz Çırağan'da görevliyiz. Mike Norman aşçıbaşı. Enis Özsömer yiyecek içecek müdürü.
Süper.
İrfan Tunka banket supervisor. Güngör Özkaya bar supervisor.
Siz efendim?
Ben yiyecek içecekte bankette bar supervisor'ıyım.
Tamam.
Servis supervisor'ıyım. 2000 yılında Mike işi bıraktı.
Tamam.
Otelden ayrıldı. Dedi ki bana, İrfan sen de gel dedi. Ben dedi bir yere gidiyorum dedi. Nereye gidiyor? Bu Zincirlikuyu'da Burak Akkük'ün işlettiği bir yer. Zincirlikuyu'da. O zaman çok meşhur. 2000'de.
Tamam.
Zincirlikuyu'da.
Döf. Döf değil mi?
Ha, neyse.
Döf döf.
Dur dur orada dur.
Döf olması lazım.
Ben Mike'a dedim ki o Nişantaşı yok.
Döf döf.
Zincirlikuyu'da bir yer. Çok büyük gece kulübü.
Döf Nişantaşı'ndaydı, evet.
Hatırlamıyorum ben şimdi tam. Mike oraya ekstra iş veriyor, tamam mı? Hafta sonları gidiyor, danışmanlık yapıyor. Menülerini işte Burak Akkök bulmuş bunu, Mike'ı. Buna bir para veriyorlar. Bu da gidiyor hafta sonları yardım ediyor oraya. Sonra bir gün Mike bana dedi ki ya İrfan dedi dışarıda daha iyi para ver dedi. Siktir et otelciliği dedi. Gel dedi çıkalım piyasaya dedi biz. Para kazanırız dedi yani. Ben de o zaman yeni çocuğum falan olmuş. Mike dedim ben bırakmayacağım oteli dedim. Bir müddet daha devam edeceğim dedim. O bıraktı. İşte danışmanlık işlerine başladı. İşte menüler yapmaya başladı. Sonra bu bizim Ihlamur'dan Toprak Holding'in binası vardı Ihlamur'dan çıkarken, hatırlar mısınız? Orada bir Çift Nal diye bir restoran vardı
Hatırlarız görsek.
Ha tabii var biliyorum abi.
eskiden. Onun şefs olarak açtı kendi restoranı. Atilla Aksoy diye reklamcı bir adamla.
Araya bir şey sıkıştıracağım. Sence Mike Norman iyi bir aşçı mı yani?
İyidir.
İyi değil mi?
İyi.
Menüsü dünya mutfağı.
Mesleğinde iyidir. İyidir. Mesleğinde iyidir. İşini severek yapar. Şey yapar yani. Başarılıdır yani. Başarılı olmasa gelemezdi bu durumlara zaten. Gelemezdi. Orada battı Mike. Sonra ben Çırağan'ı bıraktım. Sonra biz onunla beraber Mike danışmanlık yapıyordu. Zincirlikuyu'da bir ofis kiralamıştı. İşte organizasyon işleri, davet işleri, ufak tefek cateringler. İşte biz mesela Amerikan elçisinin evine catering yapıyorduk Mike'le beraber. O pişiriyordu, ben servis ediyordum. Yok paramız yok, işi gücü bırakmışız.
Aa, bir de sizin
Tabii canım.
Yalnız konuyu toparlayalım şöyle.
giderleriniz çok.
Toparlayalım. Şimdi Mike beni Granca'ya bıça yolladı 2004'te. Dedi ki Eylül'de gel bir yer var dedi. Beni 360'a çıkarttı. Eylül'de geldim. Ama hiçbir şey yok abi. Sırf 4 cam.
Boş dükkan değil mi?
Yerler böyle şey. Hiçbir şey yok Erkan. İkimiz girdik.
360'da hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sıfır. Bir çıkarttı abi beni. Benim başım döndü. Ben İstanbul'u o açıdan ilk kez görüyorum.
Süper.
Başım döndü benim.
Kilise, milise, her şey.
Lan nereye diyorum böyle bakıyorum orada Karaköy Eminönü, orada Kız Kulesi.
Bir dakika dur abi. Hemen ben bir şey ilave edeceğim. O yıllarda Güven Kıraç yanıma gelmişti. Güven'e dedim ki Mısırlı Apartmanı köşesinde dedim bir yer var dedim. Ziraat Bankası satıyor dedim. 40 bin lira dedim. Güven baktı baktı ya Yalçın yapar mı dedi. Abi dedim yapar, çok büyük para yapar. Buralar çok gelişiyor dedim ben. Güven duy bunu bak.
Yemin ediyorum.
Al, yok mu dedi Güven.
Almadı Güven. 40 bin lira. Ziraat Bankası şeye çıkarttı. Açık artırma.
Aç satışı.
Ha, öyle bir satışa.
Vay vay.
Tamam.
Devam edelim.
Büyük fırsat kaçmış.
Evet.
Nerede kalmıştık?
Mike beni çıkarttı 360'ı. İrfan dedi burası dedi Murat Koray diye bir iş adamının dedi bina. İşte burada bir Emir Uras var dedi mimar. Bir de Saşa diye bir adam var dedi. O lokali işletiyormuş o zaman. Lokal diye bir yer.
Lokali ben dans ediyordum o zaman işte.
Heh.
Oradan tanışıyoruz.
Lokal diye bir yer varmış. Ben tanımıyorum o zaman Saşa'yı. Ben dedi buraya gireyim mi dedi. Bana soruyor. Ya param olsa var ya <laughs> ben de girecektim. Dedim Mike sakın dedim kaçırma. Gözü kapalı gir. Gözü kapalı gir dedim ya. O böyle tereddüt halinde işte batmış falan korkuyor.
İrfan abi ismi kim bulur?
Onu galiba işte Mike falan ortak Emir Bey, Mimar Emir Bey vardı, Emir Uras.
Evet.
Onlar ortak buldular galiba.
Aralarında en donanımlı çevresi olan Emir Uras zaten.
Tabii o Yeniköy'de Zeynep'le evli falan işte eşi.
Çok, çok çevresi olan tek insan o
Onlar
Acayip bir isim abi.
zaten.
Herhalde manzaradan dolayı bir 360 oldu.
Emir Uras. Her tarafı böyle İstanbul'un her
Mantıklı.
Çok güzel bir isim.
tarafını bir noktadan alıyor ya.
Bir de logo yaptı onlar. İzmir'e 360 var biliyorsun.
Evet.
Görkem başına geçti.
Aynen, aynen, aynen.
Bizim Görkem Barmen. O da tabii South Afrika'ya gitti.
Ha, Görkem mi değil?
Ondan sonra geldi. Şimdi İzmir'de.
Sonra açtınız oraya, öyle başlıyor.
Açtık işte öyle başladı da tuttu, tuttu. Güzel bir mekan oldu. Bayağı bir ses getirdi.
Bitirdi.
Umarım hala da öyle gidiyordur yani.
Hemen bir şey ilave edeceğim burada. Yolda yürüyorum, aşağı doğru gidiyorum. Saşa ile karşılaştık. Dedi ki Yalçın dedi. Lokale satacağım ben dedi. Dedim alırız dedim ben. Birisi bulurum ben, bir şey yaparım falan filan dedim. Hemen Osman'ı aradım. Çene Osman'ı. Şimdi hamamı işletiyor. Sonra eskici yaptı. Lokale aldı ya benden ondan sonra.
O Osman şey değil miydi ya, pizzacısı falan vardı.
O zamanları şeyi işletiyordu. Gizli bahçeyi yukarıda gizli bahçe işletiyordu. O şeyde Anadolu Hisarı karşısındaki Avrupa Hisarı mı ne o?
Rumeli Hisarı, Rumeli.
Anadolu Kava, Rumeli Kavağı, Anadolu Hisarı.
Rumeli Anadolu Hisarı'nda gizli bahçe işletiyordu. Aradım, dedim ki Osman bak dedim lokale devrediyorlar dedim ben. Osman da lokale 40 bin liraya devraldı.
Ne 40 binmiş. Hep 40 binden gidiyoruz
Ha o gün.
O zamanın parası iyiymiş demek ki abi.
o zamanlar. İyi.
Evet iyi paraydı.
O.
40 milyar.
Evet, konuyu toparlayalım. Ulan o da denk geldi.
Yani velhasıl Kerem, İrfan abi 360 böyle doğdu.
Böyle doğdu. Çok da ses getirdi. Turistlerin çok ilgisini çekti en başta.
Bu Taksim gezi olaylarında bir patladı, kötü oldu.
Evet, kötü oldu değil mi? O zaman biz yoktuk tabii.
Hepimiz üzüldük ona. Bütün esnaf üzüldü zaten. Sen de o zaman esnaftın orada.
Aynen.
Ben de esnaftım işte gezi olaylarında.
Aynen öyle.
Ondan sonra da tabii bir de bu pandemi çıktı. Pandemi de yine toparlamaya çalışıyorlar. İnşallah işleri güçleri iyi gider.
İnşallah, inşallah, inşallah iyi gider.
Ali Nergiz'e ve bütün ekibe başarılar diliyorum.
Bu arada Enis Özsömer'e de Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ben başımız sağ olsun aynen.
Enis Özsömer kardeşimiz bizim uzun yıllar tanıdığımız bir kardeşimizdi. Severdik birbirimizi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet.
İstiklal Caddesi'ndeki 360 nasıl 360 oldu? Nereden nereye?
Evet.
Vay be.
Evet. Abi daha son bir şey yap abi. <laughs> Tuna sanki Tuna da şey gibi bak, öyle bir bakıyor ki Tuna sanki bütün bu işleri Tuna ben yaptım der gibi bakıyor. Evet sevgili dostlar.
Barın üzerinde az mı dans etmiştir Tuna?
Pardon. Bir kariyerim vardı orada yani. <laughs> 65 tane kadın geliyordu beni izlemeye.
Yani.
Ben orada
Kocalar hariç.
Piren Karpuzcuoğlu. Piren Karpuzcuoğlu değil mi kanka?
Piren Karpuzcuoğlu.
O zaman orada halkla işler yapıyordu. Hepsine selamlar sunuyorum.
Şey vardı onun yanında da bir tane. Ne? Mehlika vardı, Mehlika.
Melika vardı.
Melika'yı da biliyorum.
Mehlika.
Tam çatlak. <laughs>
Tamer vardı. Tamer vardı. Tamer.
Sonra Crystal'ın seçicisi geldi biliyorsun değil mi? Arıza kız.
Son dönemleri hatırlamıyorum.
Ona ne dedim biliyor musun?
Ben onları
Hayatımda gördüğüm en arıza kadınsın dedim. Crystal'ın kapısındaydı,
Sen birine
Köycüz'de
hatırladın.
birisi var, hatırlıyorum öyle.
dedikodu akıyor.
Tamam.
Full, full dedikodu. Full.
Bence artık kapatalım. Aramızda dedikodu yapalım
Evet sevgili.
Paparazzi.
biraz.
Ha, yalnız yanlış anlama Tuna da aramızda kalsın da.
Toparla. Aramızda kalsın.
Evet sevgili dostlar, gurme YouTuber tüm sosyal paylaşım sitelerinde.
Aramızda kalsın. Hurmalı pudingi
Aa, abi
Yaptı.
beğendiniz mi?
çok güzeldi. Hurmalı puding.
Patlattı mı? Ben de bir araya bir şey girmek söylüyorum. Hurmalı pudingimi de araya sıkıştırın.
Aynen ha, hurmalı puding.
Kim?
Abi.
Buluşu kime ait?
He?
Buluş kime ait?
Hurmalı puding.
Bunu biz yaptık. Sadece.
Hurmalı puding avantgardda yenir.
Avantgarda özel. Hiçbir yerde yiyemezsiniz.
Avantgard özel. Evet gerçekten beğenmeyen olursa parası benden. <laughs> Vallahi inanılmaz güzel gerçekten.